Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Geometrinin İlacı Benzerlik Test iki ile karşınızdayım. Sayfa yirmi beş ve yirmi altıyı çözeceğiz. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. A B C eşkenar bir üçgen, B D ile D C birbirine eşit ve D A C x açısı olduğuna göre x açımız kaç derecedir şeklinde bir soru sorulmuş. Şimdi hemen bir neyimiz var? İkizkenarlığımız var. İkizkenar üçgende taban açılarımız neydi? Eşitti. Şu açılara A'ya A olarak niteleme yaptım. İfademiz bir eşkenar üçgen olduğu için şuradaki açı direkt altmış eksi A iken diğer açımız yine eşlikten altmış eksi ne olacak? A olacak. Bakın üçgende bakın kenarları eşitliyorum. Şu üçgenle diğer olarak şu üçgen birbirinin neyidir? Aynısıdır. Nereden vardım o kanıya? altmış eksi A açıları aynı. Direkt yılan kenarı, yılan kenarı, e, çift çizgi, çift çizgi. O zaman üçüncü kenar olan A D kenarı da ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorundadır. O zaman şuradaki A açımızın yarısı x iken diğer yarı açımızda eşlikten dolayı ne olmak zorundadır? X olmak zorundadır. Hemen ifadede <clears throat> affedersiniz, A B C bir eşkenar üçgen olduğu için iki x'imizi altmış derece eşitledim ve x açımızda direkt otuz derece olarak nerede? D şıkkında ne yapacak? Karşımıza çıkacak soru birde. İkinci sorumuza geldim. A B C bir ikizkenar üçgen olsun. B A ile A C birbirine eşit ve B D ile D C birbirine eşit. Direkt A D C açısı x kaç derecedir? İkizkenar üçgende direkt tepe noktasından indirilen doğru tabanı eş iki parçaya bölüyorsa direkt dikmedir. doksan derecedir. Fakat biz bunu nereden anlatacağız? Direkt eşlikten anlatacağız. Bakın çift çizgiye çift çizgi. Şu kenarlara o zaman A açısına ne diyorum? A açısı. Ve yine spirale spiral veya yılan diyelim. Şu açıya B açısı dersem şu açıda ne oldu? B açısı oldu. O zaman ben ifade olarak üçgenin iç açılarının toplamından iki A artı iki B direkt yüz seksen derece dersem A artı B'ye ne kaldı? doksan derece. Peki A artı B doksan ise X doksandır veyahut ikinci bir ifadeden nereden yaparız onu? Şuradan yaparız. Şu açı X ise üçüncü açıları da bakın A B, A B eşit olmak zorundadır. Şurası da nedir? X'tir. Yine iki x'imiz doksan, özür dilerim yüz seksen ise x'imiz yine ne gelir? doksan derece olarak niteleyebiliriz. Her halükarda açımız ne çıkacak? doksan derece çıkacak. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz.
Üçüncü sorumuza geldim. A B D ve B C D birer dik üçgen. Bakın açıların birisi gözse diğer açı çizgidir. Diğer açı çizgidir. İki tane ne var? Eşit üçgen var. Bakın şu B D kenarı her ikisinde de nedir? Hipotenüstür. Bakın şöyle açayım şunu. Şuradan bir üçgen var ve yine şuradan bir neyimiz var? Üçgenimiz var. Bu üçgenler aynı üçgenler. Şunlar eşit. Şuralar eşit. Şurasıyla ve şuradaki ifadeyle buradaki ifadede ne olacak? Birbirine eşit olacak. O zaman A B uzunluğu beş ise gözün karşısında, gözün karşısında yine B C uzunluğumuz ne olacak? beş olacak. Ve yine farklı bir kalemle yapalım. Çizginin karşısında A D uzunluğu var. Çizginin karşısında ne var? altı ise direkt çizginin karşısındaki A D uzunluğumuzda ne gelecek? altı olarak gelecek. Ne oluştu? İki tane eşit üçgen oluştu. Hemen dörtgenimin çevresini ne yapıyorum? Topluyorum. altı artı beş artı beş artı ne geldi? altı mı? Şunları da ne yaptım? Topladım. Total on iki artı ondan yirmi iki olarak cevabım nerede? C şıkkında ne yapacak? Karşımıza çıkacak diyorum. Üçüncü sorumuzda eşlikten. Dördüncü sorumuza geldim. A B C bir eşkenar üçgen. Hemen bak kenarları işaretliyorum. Şurası ve şurası birbirine eşit. Bakın tek çizgi, tek çizgi. Kenarlarım direkt altmış dereceye altmış derece. E bakın şu üçgenle, bakın içini boyuyorum. Şu üçgenle direkt şu üçgenim ne oldu? Birbirinin aynısı oldu. O zaman direkt şu açı x olduğunda diğer açı da aynı kenar olduğundan dolayı ne olmak zorundadır? X olmak zorundadır. E şu üçgenin ne yapıyorum? Artık içine giriyorum. Direkt üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derecedir. iki x artı otuz altı şu üçgen için yapıyorum. Direkt kime eşit? yüz seksene. Al otuz altıyı karşıya. iki x yüz kırk dört ise böldüm her tarafı ikiye. X açım ne geldi? yetmiş iki derece olarak dördüncü sorunun cevabını A şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum. Beşinci sorumuza geldim. Ne diyor? Hemen bakalım. Yine ifade olarak şekilde sarı, pembe ve mavi renkli ikizkenar üçgenler eşittir. Ha, eşse o zaman bütün kenarları ve bütün açıları eşittir. O zaman şurası y iken diğer açım da y'dir. Neden? İkizkenarlıktan bakın. O zaman burası y iken diğer kenarım yine y açım. Burası da nedir? Y'dir. Üçgenin iç açılarını topluyorum. altı tane y yüz seksen ise her tarafı direkt altıya böldüm. Y açım ne geldi? otuz. Şimdi bak daha önceden öğrendiğimiz iç açıların toplamı veya cam kırığı modelinde direkt şu dört tane iç açının toplamı neye eşitti? Bir dış açı eşitti. Yani x eşittir diyorum. Y, iki y buradan geldi. üç y, bir y de buradan geldi. dört y.
Y'yi ne bulmuştum? otuz bulmuştum. Direkt dört çarpı otuzdan x açım ne geldi? yüz yirmi derece olarak buldum. Bana sorduğu x eksi y farkı. yüz yirmiden otuzu çıkarttım. Değer doksan derece olarak nerede? B şıkkında ne yapacak? Karşımıza çıkacak diyorum beşinci sorumuzda. Altıncı sorumuza geldim. İç çerçevesi kare şeklinde olan, <clears throat> affedersiniz sesim biraz kötü. İç çerçevesi kare şeklinde olan kutunun içine yerleştirilen sarı ve mavi renkli üçgenler tahta parçalarına ait ölçümleri verilmiş. Tamam. Buna göre x kaçtır? Şimdi kare şeklindeyse o zaman şu hipotenüslerin bir kere eşit. Onu belirledim. Sonra geldim. Direkt şuraya göz açısı dedim. Buraya çizgi dedim. Gözle çizginin toplamı doksan. Bakın şu üçgende. Sonra burası doksan derece olduğu için şu mavide. O zaman şurası da gözdür. Bakın mavi üçgeni de tamamlıyorum. Diğer açımda o zaman nedir? Çizgidir. Ha bak. İki tane açısı ve hipotenüs eşit olan bir iki tane eş üçgen var. O zaman şurada gözün karşısında dört varsa burada gözün karşısında ne vardır? dört vardır. Nereden? Şuradan hemen onları gösterelim. Ve diğer ifade için çizginin karşısında beş artı dörtten dokuz varsa çizginin karşısında da ne olmak zorundadır? dokuz olmak zorundadır. X açımız ne gelir? <clears throat> dokuz olarak karşımıza gelir diyorum. altıncı sorumuzun cevabı D şıkkındadır diyebilirsiniz. yedinci sorumuza geldim. Direkt A B D ve D E C birer üçgen olsun. Bakın birer kenarları eşit. üçe üç gördük mü? Gördük. Birer açıları eşit. Diğer kenarlar yılan şeklinde. Yılan şeklinde bu iki üçgen o zaman eşittir derim arkadaş. Direkt iki tane açısı eşitse veya iki kenarı eşitse üçüncü kenarda eş olmak zorundadır. O zaman kenarım üçe sekiz. Şurası üç ise uzun kenarım o zaman direkt sekiz olmak zorundadır. Hemen ifade olarak şuradaki kenarım sekiz ise E B'ye ne geldi? beş geldi. Bakın nereden varıyorum o kanıya? Şuradan varıyorum. Gözün karşısında ne var? sekiz var. Burada gözün karşısında ne var? sekiz var. Dolayısıyla şurada göz var tabi. Gözün karşısında sekiz olduğu için burada da sekiz olmak zorunda. Şu E D uzunluğu üç olduğunda B E uzunluğuna da ne kalır? beş kalır. Direkt cevabımız nerededir? C şıkkındadır. Şekli çizmeye gerek kalmadı. sekizinci sorumuza geldim.
Dış açıları altmış derece ile tamamlanmış bir üçgen var. Hemen bakıyorum. Bak şimdi şurada çift çizgi var, tek çizgi. Çift çizgi var, tek çizgi. O zaman üçüncü kenarlar birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Şimdi buradan e, direkt eşliğe geçebiliriz. Fakat ben şöyle bir yol izlemek istiyorum. Yine üçgeni ne yapacağım? Şöyle tamamlayacağım. Neye tamamlayacağım? Bir eşkenar üçgene tamamlayacağım. Şuna A, şuna B dersem şuraya da altmış dereceyi ne yapıyorum? Konduruyorum. O zaman çift çizgi B iken burası A olmak zorundadır. Yani tek çizgi oldu. E burası değer olarak tek çizgiye A dedim. O zaman burası da B olmak zorunda. Yani çift çizgi oldu. Ha bak şu üçgenlerle, bak şu üçgen, şu üçgen ve şu üçgen birbirinin ne oldu? Aynısı oldu. O zaman üçüncü kenarlarda ne olmak zorunda? Aynı olmak zorunda. Yani bu da yine uzunluk olarak yılan uzunluğuna eşit olmak zorunda. Yılanı beş demiştim. O zaman şurası da beştir. Şurası da beştir. Şimdi artık bana neyi sordu? A B C üçgeninin çevresini sordu. üç çarpı beşten on beş olarak sorumuzun cevabını nerede? Direkt C şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz sekizinci sorumuzda. dokuzuncu sorumuza geldim. A B C ve A D C birer üçgen. A D ile A B eşit olarak verilmiş. Bakın şurası. Direkt B C ile C D, bakın şurası çift çizgi. Burası da çift çizgi olarak verilmiş. Tamam. Buna göre B A D yüz altmış ise B A C X kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bak. Şurada üçüncü açı olarak spiral ve çift çizginin arasındaki açıya ben eğer şuraya göz dersem burası da ne olacak? Göz açısı olacak. E bakıyorum bu iki açı göz açısı ise o zaman şuradaki açıya ben yine x açısı demek zorundayım. Çünkü aynı üçgenler. Şuraya da çift çizgi nitelemesi yaparsam diğer kenarda ne olacak? Çift çizgi olarak niteleyeceğim. Şimdi bana ne verilmiş? Şuradaki B A D açısı yüz altmış derece verilmiş. Yani iki x değer olarak yüz altmış ise her tarafı ikiye böldüm. Şuradaki açıdan bahsediyorum. X açım ne geldi? seksen derece geldi. Zaten bize sorulan nedir? X açısıdır. O da seksen derece olarak ne yapacak? dokuzuncu soruda karşımıza çıkacak diyorum. onuncu sorumuza geldim. <clears throat> A B C ikizkenar dik üçgen. O zaman bir açımız doksan ise diğer açılarımız kırk beşer derecedir. kırk beşer derecedir. Açımızı ne yaptım? Yazdım. İfade olarak baktığımızda ne var? A B ile A C var. B D ile D C var ve A E ile B F var. Tamam olsun.
Yine şuradan ben tekrardan bir tane doğruyu çekmek istiyorum. Şu doğru da diğer iki kenar e, değer olarak yılan ölçüsüne eşitse şu ölçü de yılan ölçüsüdür. Neden? Direkt açılar kırk beşer derece olduğu için eş bölecek kırk beş derece olarak şurayı da doksan derece olarak ne yaparım? Nitelerim. O zaman ifadeye baktığımızda bak şimdi şu ifadedeki değer olarak şu üçgenle bakın şu B D F üçgeni ile şuradaki A D E üçgeni birbirinin ne oldu? Aynısı oldu. Yani şu iki üçgen birbirinin neyidir? Benzeridir. Şu üçgenle şu üçgen birbirine nedir? Benzerdir. Tüm ölçüleri de aynı olduğu için üçgenin üçüncü kenarları da ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorundadır. O zaman ben F D'ye X uzunluğu dersem D E'ye de ne demek zorundayım? X uzunluğu demek zorundayım. Zaten bana oran olarak kimi sordu? D E ile D F'yi sordu. Yani X'in X oranını sordu. O da aynı şeyin aynı şeye bölümü nedir? Değer olarak birdir derim. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebiliriz onuncu sorumuzda. on birinci sorumuza geldim. A B C ve A D E eşkenar üçgenler. Hemen bak eşkenar üçgenleri işaretliyorum. Şurası ve şurayı ne yaptım? İşaretledim. Diğer eşkenar üçgenleri işaretliyorum. Yine büyük üçgende bakın şuraya spiral dedim. Şurası yine spiral işareti olarak yazdım. Peki burada şimdi bak işaretlediğim üçgenlere dikkat et. A B E üçgeni ile direkt A D A D C üçgeni birbirinin neyidir? Aynısıdır. Bak kenarları kontrol ediyorum. Kenarlar birinde tek çizgi, birinde tek çizgi, birinde spiral, diğerinde spiral. O zaman üçüncü kenarlar birbirinin neyi olmak zorundadır? Aynısı olmak zorundadır. O zaman eş olduğundan dolayı üç x eksi bir değer olarak kime eşittir? X artı yedi eşittir. X'i sola, eksi biri sağa aldım. iki x değer olarak yedi artı ne geldi? bir. iki x sekiz ise her tarafı ikiye böldüm. X'im ne geldi? dört. Zaten bize x uzunluğu sorulmuş. X'imiz kaçtır? dörttür deriz. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebiliriz on birinci sorumuzda. on ikinci ve son sorumuz. Çok çabuk geçiyor zaman. Yani sorulara dalıyoruz. Hemen unutuyoruz zamanı. Bir fayans ustası şekil birdeki kare şeklindeki fayanstan iki eş dik üçgen çıkartmıştır. Şurası üç, şurası neymiş? beş. O zaman şurası beşgen. Burası ne olarak? üç olarak aldım. Neden? Şuradaki diklikten dolayı ne var? Bir üç, dört, beş üçgeni var.
Kare şeklindeymiş fayans. O zaman şurası dörtgen. Buranın da dört olması gerekiyor. üçü buradaysa biri buraya kaldı. Ve yine aynı mantıkla şurası neymiş? dörtmüş. Yine geriye kalan dörtgen biçimindeki şeklin çevresini soruyor. İki tane üçgen birbirinin aynısı ise o zaman şuraya da değer olarak üç, buraya da beş nitelemesini ne yapabilirim? Yazabilirim. O zaman şuraya da uzunluk olarak ne kaldı? bir kaldı. Bize sorulan ifade olarak tabii iki eş dik üçgen çizil, kesilir dediği için şurayı ne aldım? üç aldım. Burayı beş aldım. Çünkü burada da üç, dört ne var? beş var. İki üçgeni eş olarak niteledim. Yani şu uzunlukları üçü ve dördü kafama göre yazmadım. Daha sonra neyi soruyor bize? Çekilen dörtgenin çevresini soruyor. Yani şu dörtgenin çevresini bulacağım. beş artı beş artı bir artı birden on artı ikiden on iki olarak ne yapabiliriz? Cevabımızı B şıkkında bulabiliriz diyorum. Bir sonraki benzerlik test üçün çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, geometriyle kalın.